Selamlar dostlar. Umarım herkes iyidir. Bu videoda e, benim alt katımdaki ufak ofisimden çekiyorum. E, şöyle ufak bir yatağım var. Çok kullanmıyorum. Misafir geldiğinde vesaire kullanıyorum. Yani şöyle Türk ürünlerini koyduğum e, bir alan var. Türkiye'den hepsi burada değil tabii. Yani kahveler, diğer şeyler hep yukarıda e, mutfakta. Abi şöyle Taş Kafe Cunda adasını bilenler bilir. Taş Kafe'den aldığım e, sakızlı Cunda Türk kahvesi. Abi içmiyorum bunu çünkü hani yukarıdaki kahveler bitince açacağım. Migros'tan da bir marka aldım. E, onu denemedim daha. Ondan üç dört paket aldım. Ne bileyim e, şöyle falım sakızım var abi. Bundan şey yaptım. Bir iki tane aldım böyle depo yaptım. Şöyle göstereyim. Çaydanlık altı. Bildiğin melamin mi artık? E, Aslan diye bir marka. E, hepsi buradan mı? Nereden almıştım en son Türkiye'ye geldiğimde? E, şöyle yeni rakı içmiyorum. İçki tüketmiyorum. E, çok fazla. <laughs> Yani son birkaç yıldır çok tüketmiyorum. O yüzden e, sağlık mevzuları dolayısıyla ama hani şöyle bir içmek isteyen olursa bir adet bir rakımız var burada. Yeni rakı. Çünkü benim bulunduğum eyalette satılmıyor Türk rakısı. Ee, Yunan rakısı var. Ee, ben öyle rakı seven bir insan da değilim. Şöyle ufak yeni rakı bardağımız da var. Rakı sevmiyorum çünkü çok acı abi. Yani e, çeşitli şeylerle içeceksin, bilmem nerede yiyeceksin falan diyorlar. Ama yok. Sevemedim bir türlü. Yani. Şöyle bir tane Türk bayrağı e, magnetimiz var. Tabii e, Karaköy'den <laughs> almıştım. Ma- mahvolmuş magnetin üstü. Bunu e, burada tutuyorum. Şöyle bir adet Beşiktaş şeyim var. Açmıyorum. Ben böyle seviyorum şeylerin paketinde durmasını. Hele hani Beşiktaş'la alakalı olunca mevzu. Ne bileyim. Şöyle araba. <laughs> Yani ruh hastası mısın oğlum? Kanada'nın e, ücra bir köşesinde işi Beşiktaş araba şeyi niye aldın diyenler olacak ama fantezi abi bizimkisi de. Yani bu arada Ubisoft'ta çalışıyorum buradaki yıllardır. Ee, şöyle bizim şirketin şeyleri var. Bu benim beşinci yılım için verilmiş bir şey. Ee, şu mevzu Ubisoft falan filan. Kafasına da şey taktım. Ee, yani çok minimalist bir yaşam diyebiliriz benimki. Ben masanın üzerinde hiçbir şey olmasını istemiyorum genelde. Bir de yukarıda bir ofisim var. Bu aşağıdaki ofisimin şey, kitaplar vesaire <laughs> yerlere konuluyor. Ee, bu alttaki ofisim böyle tertemiz. Allah. Ee, dediğim gibi şu karşımda da kıyafetler vesaireler var. Beşiktaş demişken şunu da göstereyim.
Eski Beşiktaşlıyız biz. Şimdi yeni nesil Beşiktaşlardan değilim ben. Abicim Adidas bildiğin taraftar şeyi. Ee, var abi, her türlü Beşiktaşlıyız da e, şu yeni nesil son beş yılda altı yıldaki Beşiktaş kültürünü benimsemedim ve benimsemeyeceğim. Maçları da izlemiyorum. Eski Beşiktaş'ı istiyorum. Eski taraftar ruhunu istiyorum ben. Ee, yani eski taraftar ruhu dediğin yani benim gibi gençler vesaire. Çarşı grubu vardı o zamanlar dağıtılmadan önce. O Beşiktaş ruhunu vesaire maçlara gittiğimizde işte çarşının olduğu yer, yeni açık vardı, eski açık vardı. E tabi eski açık ve çarşı çok pahalıydı o zamanlar. Ben de küçüktüm, gidip eski açık şey, yeni açık pahalıydı. E, eski açığa gidiyorduk. En, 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 kö-, en ucuz yer orasıydı yani. En ucuz bulabildiğim <laughs> biletlere gidiyorduk kuzenlerle. Yani öyle o, o şeyleri özlüyorum. Yani çok futbolla alakam olmasa bile özlüyorum o, o günleri. Şunu da göstereyim. Ee, yani bundan herhalde bir on beş yirmi yıl önce falan ee, Adana'ya gittiğimde eskiden de eskiden de Adana Demirspor maçlarına bakardım. Şöyle e, Adana Demirspor'un bir atkısı var. Abi Kanada'da bunları <laughs> nereden buluyorsun? De bunlar benim Türkiye'den getirdiğim şeyler. Şöyle güzel bir atkı. Yün bir atkı ama çok takamıyorum çünkü benim yün, yüne alerjim var. Sıkıntılı yün konusunda benim vücut. O yüzden çok tercih ettiğim bir ürün değil. Ee, üst kata şimdilik göstermeyeceğim bu videoda ama dediğim gibi alt kat benim çok minimal. Şöyle şuradan üste çıkılıyor. Ee, şurada da benim koşu bandım var. Tam karşısında şeyi görüyorsunuz şöyle. Şurada e, şöyle göstereyim. Şunlar ayna, ayna var şunun karşısında. Eskisi ev sahipleri ayna koymuş her yere. Ee, herhalde burada vücut çalışıyordu arkadaş. Onun e, vücut malzemeleri falan vardı. Ya kendine bakmayı seviyor böyle vücutçular. E, kaslarına vesaire. <laughs> Benim e, tek yaptığım egzersiz, aktivite abi koşmak belli, yürümek yani en fazla. O yüzden belli yani bizde. Öyle çok vücut çalışan bir adam olduğum söylenemez. Evet, e, benim mevzu burada böyle. E, arkası biraz dağınık, orada elbiselerim, kitaplarım falan, e, eBay'e koyduğum falan eşyaları hep attım aşağıya, monitör falan filan. Öyle yani e, alt kattaki ofisim böyle. E, buraya dekor vesaire koy, koymuştum önce, hepsini kaldırdım. Yani belli aralıklarla beynimi boşaltıyorum. Daha böyle minimal bir e, bomboş masa, sadece laptopum, iş laptopumu vesaire koyduğum yer. Onun dışında işte ne bileyim, not defterim falan oluyor arada.
Ne bileyim, şöyle bir Fransızca mı bir tane Fransızca psikoloji kitabı buldum. Ee, ne bileyim, arada Fransızca çalışırken alıp okumak için, bana bakmak için. Ee, burada ikinci el dükkanlar var vesaire. Çok popüler burada ikinci el e, mevzuları. Ne bileyim, böyle kitapları mesela ücretsiz koydukları yerler oluyor. Ücretsiz free gidip alabiliyorsun. Ee, böyle bir kitap aldım. Fransızca öğrenmeyi çok istiyorum ama çok tembelim yani. Son üç yıldır inanılmaz bir tembellik var. O da herhalde çocuk sahibi olduktan sonra insanın bazı şeylere gerçekten vaktim var ama isteğim kalmıyor abi. E, bu çocuktan çocukla alakalı değil, kendi beynimin bana mandate, yani beni zorladığı şeyler oluyor. Dolayısıyla çocuk da onun bir e, bahanesi gibi bir şey yapıyorum kendime. Abi bugün çok yoruldum ya falan, hiç çalışmayacağım. İş, e, ne bileyim, çocuğu okuldan alıyorsun, e, işten çıkıp eve geliyorsun. O sana büyük bir şeymiş gibi geliyor. Kendini öyle psikolojik bir duruma sokuyorsun. O yüzden bundan çıkmam lazım ve Fransızca öğrenmem lazım. Ee, bu benim kendime koyduğum bir hedeflerden bir tanesi. En azından son birkaç yıldır. Ee, bakalım yani, umarım öğreneceğim. Yani mesela burada çok fazla teşvik var. Okullar vesaire, bir sürü şey var Fransızca öğreten ama da benim bulunduğum eyalet Fransızca konuşan bir eyalet olmamasına rağmen yine de istiyorum onu. Çünkü Kanada'nın Quebec bölgesinde çok fazla iş imkanı var, yaşama imkanı var. Hala affordable olan yerler var. Belki ileride oralara gidip görürüz, en azından yaşarız diye düşünüyorum. En azından iş. Benim firmam mesela Fransızca. Fransız firması. Aslen Fransa'da, Paris'te ana ana şeyleri. E, ona bir etkisi olabilir. Bilmiyorum. Abi dil, dil iyi bir şey ya. İngilizceyi gençliğimizden beri öğrenmeye çalıştık. Anca buralara gelince tamamen söktüm. Çünkü eskiden mesela Türkçe dublaj diye bir şey izliyordum abi. E, aynı şey değilmiş yani. Mesela o dizileri tekrar, Türkçe dublaj dizileri izlediğim dizileri tekrar dönüp bakıyorum. Tamamen farklı bir şekilde beynim onu algılıyor. Mesela The Office dizisi vardı, hatırlarsınız. Onu ben Türkçe dublajlı izlemiştim. Yani, yani altyazılı izlemiştim. Tam hatırlamıyorum. Şimdi İngilizce izleyince otuz kere izliyorum ben. İzledim bu arada Office İngilizce. <laughs> Yani obsesyon haline getirmiş olabilirim bir nevi. Çünkü kendimi mutsuz hissettiğim anlar onu açıyorum. Mesela inanılmaz bana e, psikolojik olarak iyi geldiğini düşünüyorum o dizinin. Bilmiyorum, başka hiçbir şey bana, beni o kadar düzeltemiyor yani hayatta. Ofisi izlemek. Arada böyle çok e, Umutsuz hissettiğim durumlarda da Better Call Saul'u izliyorum. <laughs> Yani orada e, Jimmy'nin, Saul'un e, hangi dertlerden nerelere gelip yani en son neler olduğuyla alakalı spoiler vermiyorum ama yine de onun o gücünü gücün, gücünü gördükten sonra bir insanın neler yapabileceğini e, sen niye yapamayasın falan gibisinden kendimi motive ediyorum. Çok farklı, alakasız iki şey Office'le Better Call Saul dizisi ama bunu da paylaşmış olayım dedim. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim.